Benim söylediklerimin, duygularımın hiç önemi yok değil mi? Benden uzak dur diyorum ama sen sanki inadına yaparmışçasına hastanede onca asistan varken yine beni istiyorsun. Bunu neden yapıyorsun?
Ben seni istemedim ki. Hatta üzerine basarak belirttim.
İstemedin mi? O zaman Fikret Hanım neden?
Kraniyal VTS hemen çekilsin. Bu arada hemogram için de kan alınsın.
Tabii efendim.
Doktor bey, çok uzun sürer mi bu dediğimiz şeyler? Çocuklarımı komşuya bırakıp geldim. Kocamın da haberi yok.
Bir süre daha burada kalmalısınız. İsterseniz kocanıza haber verin.
Olmaz. O hastaneye getirdiğimi bile bilmiyor.
Bakın Sırma'nın durumu ciddi görünüyor. Tedavisi tahminimizden de uzun sürebilir.
Tamam. Kalırız o zaman.
Tahmin ettiğim gibi hidrosefali. Nedeni de açıkça görülüyor. Üçüncü ventriküler içinde yer kaplayıcı bir lezyon var. Koroid plexus papilomuna benziyor.
Tümör BOS akış yolunu tıkamış olmalı. Ameliyat için hazırlıklara başlamamı ister misiniz?
Evet. Teyzesini bul ve aydınlatılmış onam formu için imzalarını al.
Levent Bey, Sırma'nın teyzesi hastaneden ayrılmış. Üstelik hasta dosyası için ne numara ne de adres bırakmış.
Çocuklarına bakmak için gitmiş olmalı. Bayağı endişeliydi.
Evet ama kimseye bir şey söylememiş.
Küçücük hasta bir kızı terk etmiş olamaz ya. Birkaç saat içinde dönecektir.
Peki, tamam.
Ela, bir gelişme olursa bana haber ver.
Tamam. Sırma?
Ailesinden haber var mı?
Ne yazık ki yok.
Bence teyzesi geri gelmeyecek.
Küçücük bir çocuğu bırakıp gitti mi yani?
Evet. En kolayını seçti. Kim bilir neden. Daha fazla bekleyemeyiz. Bir an önce ameliyata almalıyız.
İnterhemisferik yaklaşımla tümör eksizyonu, daha sonra da third ventrikülostomi yapacağız. Böylelikle hidrosefalisi de düzelecektir.
Küçücük bir kız tehlikeli bir ameliyata giriyor. Ama onun için dua edecek, korkma diyecek, ona sarılacak hiç kimsesi yok. Bu kocaman hayatta yapayalnız.
O yalnız değil, biz yanında olacağız.
Doktoru olarak. Aynı şey değil. Sen de biliyorsun. Bu yaşında onu her türlü acıyla cezalandıran dünyaya karşı daha ne kadar direnebilecek ki? Bu haksızlık.
Hadi gel, ona korkmamasını, iyileşeceğini söyleyelim.
Tetkiklerin sonuçları gelince henüz çıkmamış. Sonra görüşürüz.
Hah, Levent Bey.
Ona söyledin mi?
Hayır. Ama bugün söyleyeceğim. Bu arada acildeki bir hasta için size ihtiyacımız var.
Tamam, hadi gidelim bakalım. Kurşun beyin dokusunda çok büyük harabiyete sebep olmuş. Ameliyattan sağ çıkması bir mucize olurdu zaten.
Evet, kurtulma şansı yok. Ve hepsi bir maganda kurşunu yüzünden. İnsanlar eğlence olsun diye havaya ateş ediyor, gencecik biri de hayatını kaybediyor.
Peki Umut için yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Ailesine durumu açıklamalıyız.
Doktorluğun en nefret ettiğim yanı bu işte. Ailelerle konuşmak.
Fikret Hanım, kaşık yutan çocuğun babası geldi. Sizinle konuşmak istiyorlar.
Bana not bırakmışsınız.
Evet Ela Hanım. Bunlar size geldi.
Kimin gönderdiğine dair bilginiz var mı acaba?
Yok, ben de sordum ama getiren çocuk da bilmiyormuş.
Hastanede gizli bir hayranım var galiba.
Bunları istemiyorum.
O çiçekleri ben göndermedim. Çiçeklerin sahibi almadığını duyunca çok üzülecek.
Umurumda değil.
Çiçekleri kimin gönderdiğini merak etmiyor musun? Belki de kim olduğunu öğrenirsen fikrin değişir.
Ya sana ne? Niye bu kadar merak ediyorsun?
Merak etmiyorum. Çünkü kim olduğunu biliyorum.
Ve bu beni çok rahatsız ediyor Ela. Hakkım değil. Biliyorum ama engel olamıyorum.
Ben buna nasıl alıştıysam sen de alışacaksın.
Bize zorluk çıkarmayın.
Ne oluyor burada? Sen niye hala buradasın?
Levent Bey izin vermiyorlar.
Siz de kim oluyorsunuz ha?
Ben Savcı Bülent Öztürk. Siz de Levent Atahanlı olmalısınız.
Evet. Şimdi izin verirseniz o kalbin kurtarması gereken bir hayat var.
Ne yazık ki buna izin veremem. Ayrıca sizin kaygılanmanız gereken daha önemli bir probleminiz var. Bizimle emniyete geliyorsunuz.
Hangi gerekçeyle?
Ateşli silah yaralanması sonucu ölen Umut Yüksel'in organlarını savcılığın izni olmaksızın aldınız.
Saçmalık bu. Gencin ailesi yazılı belgeyle organ nakline izin verdi. Her şey kanunlara uygun yapıldı. Şimdi önümden çekilin. Zaman kaybına neden oluyorsunuz. Sizin yüzünüzden bu kalp kullanılamaz hale gelirse o zaman siz hesap verirsiniz.
Hayır. Önce siz hesap vereceksiniz. İyi geceler Levent Bey. Zorluk çıkarmasaydınız daha çabuk halledebilirdik.
Öyle mi? Bunu ölüme mahkum ettiğiniz o hastanın ailesine de söyleyin o zaman. O hastanın beklediği kalbi siz öldürdünüz.
Ben görevimi yaptım.
Ben de. Bir doktor olarak kurtarabileceğim kadar hayat kurtardım. Ve şunu unutmayın. Aynı olay yine önüme gelse tekrar aynı şeyi yapar, verebildiğim kadar insana yaşam veririm.
Demek sizinle daha çok görüşeceğiz Levent Bey.
Levent Bey. Levent Bey, gidelim isterseniz.
Levent.
Sen iyi misin?
Buradan gidersek daha iyi olacağım. Aslında ortada yanlış bir şey yok. Savcı da kendince haklı. Kanunları yerine getirmeye çalışıyor. Ama yine de insan hayatı her şeyin üstünde olmalı.
Üstelik çıkarılacak bir yönetmelik tüm bu karışıklığı çözebilir.
Ya ben buralarda bir yerde inip bir taksiye bineyim en iyisi.
Saçmalama Ela.
Ben sorun çıksın istemiyorum.
Eğer izin verirsen seni kimsenin bilmediği bir yere götürmek istiyorum. Benim kadar çok seveceğinden de eminim.
Eve gitsem daha iyi. Kötü bir geceydi zaten.
Ben de bu yüzden seni oraya götürmek istiyorum ya.
Bu fırsat için teşekkür ederim Ela.
Gel hadi. Buradan bakınca her şey ne kadar da güzel değil mi?
Evet. Bir şehir ancak bu kadar güzel olabilir.
Burada var olan her şey, herkes, tüm gerçekler yok olurken imkansızlar var oluyor.
Bunu sana daha önce söylemedim ama bilmeni istiyorum. Çocuğun için doğru olanı yapıyorsun. Eğer çocuğunu yüzüstü bırakarak arkanı dönüp gitseydin, benim sevdiğim adam olamazdın.
Ela,
Ben sana böyle biri olduğun için aşık olmuştum Levent.
ben...
Çok geç oldu. Artık beni eve bırakır mısın?
Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm?
Gündüzleri uzatsam geceler bir kördüğüm.
Durumu nasıl?
MR için bekliyoruz.
Nasılsın? Baban durmadan seni sorup duruyor.
İyiyim.
Kızcağız kendinden çok ailesi için endişeli. Umarım önemli bir şey yoktur.
Güzel. İntrakraniyal kanama yok Ela.
Durumu nasıl? İyi mi?
Akciğerlerine bakın. Hemotoraks ve akciğer parankiminde difüz kontüzyon mevcut.
Olamaz. Hala hayatta olması bir mucize.
Tüm organları hasar görmüş.
Ameliyathaneyi hazırlat Ela hemen.
Suat, Bilge ve Haldun Bey başta olmak üzere boşta olan bütün cerrahlara hazırlanmalarını söyle. Onu hemen çıkarmamız lazım.
Sedye çabuk sedye.
Neslihan.
Uterusu korumaya aldım. Bebeğin kalp atışları nasıl?
146.
Bebek güvende. Annesiyle ilgilenebilirsiniz.
Akciğerleri çok kötü hasar görmüş.
Kan basıncı 60'a düştü.
Kan transfüzyonunu hızlandıralım.
4 ünite taze eritrosit süspansiyonu veriliyor. TDP de takın.
Tampon. Tampon.
Abdominal aorta çapraz klemp takın. Yoksa bu kanamayla baş edemeyiz.
Eğer bunu yaparsak bebeğin hayatını riske atmış oluruz Levent.
O zaman hasar kontrolünü yapalım.
Bilge.
Levent'e katılıyorum. Bebeğin yaşamasını istiyorsak hemen yapalım.
Suat.
Bence de hasar kontrolü yapalım.
Herkes kuralları biliyor. Mümkün olduğunca hızlı hareket edelim. Dikişleri umursamayın. Kriz yönetimi uyguluyoruz.
Klem.
Üçgene ulaşınca duracağız. İstisna yok.
Üçgen mi? Ne üçgeni?
Tampon.
Ölüm üçgeni. Kan pıhtılaşmaz. Kasları asit üretir, organları soğur.
Yani ölüme en yakın olduğu yer.
Sistolik kan basıncı 55. Durumu kötüleşiyor.
Dalağı ne durumda?
Dalak rüptüreydi. Ne yazık ki kurtaramadık.
Ela, bebeğin durumu ne?
Kalp atışlarında yavaşlama ve varyabilite kaybı var.
Bebek ölüyor.
pH değeri 7.1'e düştü.
Üçgene ulaştık. Bırakıyoruz.
Kan sızıyor. Son bir damar kaldı. Bağlayacağım.
Hadi hadi.
Hemen bana hemostat ver.
Mükemmel olmak zorunda değil.
Bırakın dedim.
Bir saniye daha.
Herkes elindekini bıraksın. Hemen.
Zayıf da olsa kalbi atıyor.
Bebeğin durumu iyi.
Örtüyü getirin.
Hastayı kapatmayacak mıyız?
Hayır. Ameliyat yerini örtüp yoğun bakıma götüreceğiz.
Sonra ne olacak?
Kanamayı şimdilik kontrol altına aldık. Vücudun kendini toplaması için zaman tanıyacağız. Eğer hayatta kalırsa ikinci ameliyatla organları tamir edeceğiz.
Ela, aktif olarak kanama olursa bana haber ver.
Hayır, Ela sana yardım edemez. Çünkü bebeğin kalp atışlarını kontrol edecek. Bir an bile hastanın yanından ayrılamaz.
Bunu başkası da yapabilir. Ela benim asistanım.
Bir asistan için tartışmayacağız herhalde. Başka asistan al.
Bilge, bu yaptığın çok saçma.
Kararlarımı sorgulayamazsın.
Bunu neden yaptığını ikimiz de biliyoruz.
Ya yeter artık. Tamam, ben bebekle ilgilenirim.
Burak, karın boşluğunu serum fizyolojikle yıkamaya başla.
Göğsündeki kanama kontrol altında.
Sağ akciğerin distal lobunu almak zorunda kaldım.
Bebeğin kalp atışı 80'e düştü.
Annenin kalp atışları zayıflıyor.
Retroperitonel hematom, çok fazla kanaması var.
Klemp!
Hemen bana hemostat ver.
Gidiyor ventriküler ritim. Tansiyon nasıl?
Tansiyon alamıyorum. Burak, ellerini buraya kompres uygula.
Bebeğin kalp atışları 60'a düştü.
Kalpte ventriküler fibrilasyon başladı.
Kanamanın kaynağını görebiliyor musun?
Hayır.
Elektroşok uygulayacağız. Defiyi getirin. 20'yi ayarlayın.
Bebeği kaybediyoruz.
Çekilin. Şarj edildi. Çekilin. 30'a ayarla. Şarj edildi. Çekilin.
Hiçbir işe yaramıyor. Bilge'yi çağırın.
Çekilin.
Bilge Hanım hala ameliyata, çıkar çıkmaz gelecek.
Annenin durumu nasıl?
Kalp atışı yok. Dolayısıyla bebeğe de kan gitmiyor.
Bebek bu duruma daha fazla dayanamaz. Sezaryenle almalıyız.
Ne yapacağımı söyleyin. Ben yaparım.
Bağırsakları kenara ekarte edip rahmi meydana çıkaracağım.
Pediatriye haber verin.
Rahmin alt bölgesine transvers infüzyon yap. Dikkat et bebeği kesme.
Bisturi.
Dikkatli ol. Yavaş. Dikkatli ol.
Bebeğin durumu iyi değil.
Annenin kalbi nasıl?
Resüsitasyona hala cevap alamadım.
Kurtaramayacağız.
Ameliyat sona erdi. Ölüm saati 18.45.
Nasıl yaralanmış?
Bilinmiyor. Hasta yaralı olarak sokakta bulunup apar topar hastaneye getirilmiş.
Hemen 250 miligram prednol yapın.
O yaşayacak mı?
Hastayı hastaneye getiren ve trakeostomi yaparak hayatını kurtaran beyefendi.
Trakeostomi mi? Tehlikeli bir şey yapmışsınız. Allah'tan şanslıymışsınız. Onun hayatını kurtarmış olabilirsiniz. Bunu yapmayı nereden öğrendiniz?
Ben veterinerlikte okudum. Yani yarısına kadar. Sonra bıraktım. Babam ölünce... Peki o iyileşecek mi?
Onu yaşatmaya çalışacağız. Güvenlik ifadesini aldım.
Aldılar. Şimdi de polislerin gelmesini bekliyorlar. Hastanın üstünden kimlik çıkmamış. Ailesini bulmaya çalışıyorlar.
Kurşun posterior servikal bölgeden girip hipofarenkse çok hasar vererek dışarı çıkmış.
Ameliyat çok riskli.
Ama başka şansımız yok. Riskli de olsa bu ameliyatı yapacağım.
Söyle ameliyathaneyi... Ne oldu?
Tansiyon ve nabız alamıyorum.
Hemen defibrilatörü getirin. Atropin ve adrenalin de hazır olsun. 200 jüle ayarla. Çekilin.
Hala nabız yok.
270 ayarla.
Hazır.
Çekilin.
Tamam, sinüs ritmi döndü.
Hemen ameliyat alıyoruz.
Doktor bey! Durumu nasıl?
Ameliyata alıyoruz. Yaşama şansı çok az ama ameliyat bu şansı arttırabilir.
İnşallah doktor bey.
Polisler birazdan burada olurlar. Ailesine hala ulaşamadılar. Belki sen nerede bulduğunu falan söylersen bir yardımın olur.
Yok, ben sadece onu hastaneye getirdim. Başka bir şey de bilmem. Bana onun iyi olacağını söyleyin, ben gideyim.
Olmaz. Ayrıca zaten polisler ifadeni almaya geliyorlar. Gidemezsin.
Polis mi?
Bak, gencecik çocuğu vurmuşlar. Sen olmasaydın belki de şimdiye kadar çoktan ölmüştü. Olay yerinde gördüğüm bir şey varsa polise yardımcı ol. Korkma.
Ben...
Levent Bey, ameliyathane hazır, sizi bekliyoruz.
Polis gelene kadar hiçbir yere ayrılma. Onu getiren adamda bir gariplik var ama nedenini anlayamadım. Sanki bir şeylerden korkuyor. Ya da sakladığı bir şeyler var. Makas.
Evet ama ne olabilir ki?
Onu kurtarmak için insanüstü bir çaba sarf etmiş olmasa onun vurduğunu düşüneceğim.
Onu vurmuş olsaydı buraya getirmezdi. Bence vuranı gördü ve söylemeye korkuyor. Nabız alamıyorum. Hasta tekrar ventriküler fibrilasyona girdi.
Hemen defi 200'e şarj et.
Hazır. Hala aynı.
1 miligram adrenalin ve yarım atropin verin.
Tamam.
Defiyi 300'e getirin.
Hazır.
Çekilin. 360'a şarj et.
Hazır.
Tekrar şarj et.
Hazır.
Ölüm saati 18:23.
Her şey benim suçum.
Sen onun hayatını kurtarmak için elinden geleni yaptın. Hatta fazlasını.
Hayır! Onu ben öldürdüm. Ellerimle. 2 saniyede. Kolayca. Sonra bana bir bakışı vardı. Öylece yerde yatarken. Ne yaptım ben dedim. Kurtarmaya çalıştım. Uğraştım. Yemin ederim ölmesin diye çok uğraştım.
Yani sen önce onu vurup sonra kurtarmaya çalıştın, öyle mi?
Vurmak istemedim. Ama yapamadım. Töreye karşı gelemedim işte.
Ela, ben polisi arayacağım. Sen de güvenliğe haber ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.